Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili sevgili akrepler, sizin için yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz sevgili akreplerim. Sizin için yapıyorum. Şubat, Şubat ayını yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bütün sizin de dilediğiniz olsun, pozitiflerine olun inşallah, negatifleriniz dağa taşa gitmesine. Sevgili akrep burçlarım, sizin için yapıyorum. Sevgili akreplerim, mesela bütün problemlerin vardı. Hastalık problemin vardı, ağrın, sancın vardı mesela. Problemlerin vardı. Yani bunları ağır ağır olsa da noktayı koyacaksınız sevgili kardeşlerim. Sevgili akreplerim, evli, evli olanlar problemlerin vardı. Kavga gürültün vardı. Onları da noktayı koydun. Allah'ın izniyle bütün problemlerin gitti sevgili kardeşlerim. Yani senin de dilediğin olacak. Ama sağlığınıza biraz dikkat edin arkadaşlar. Kontrol olmanızı isterim. Tansiyonun olur veya da işin olabilir. Yani büyüyse tansiyonun çıkabilir veya da yaşınız küçülse düşebilir. Kontrol olmanızı isterim. Ama bir şeyiniz yok, korkmayınız. Ayağınızda bir problem var. Ayağınızda ağrın, sancın var sevgili kardeşlerim. Yani kırk kırk beş elli elli beşin arasında problemleriniz var. Ama korkmayınız. Biraz problem var tabii ki, noktayı koyacaksın çünkü. Bütün sen de ağır ağır olsa noktaları koydunuz sevgili akrep burçlarım. Yani inşallah pozitiflerden olun. Para akışın yoğurdu, para akışın gelmeye başladı. Ağır ağır olsa da tırmanışlara geçtin. Bütün sen de dilediğin olacak sevgili akrep burçlarım. Allah'ın izniyle para akışın gelmeye başladı. kırk kırk beş elli elli beş üzerindeki olanlar emekli olmaya mesela başvurduysanız olabilirsiniz. Şansınız açıldı artık akreple. İş yeri kurmak istiyorsanız kurabilirsiniz. Şubat ayında mucizeler olacak. Sen de şaşıracaksın. Tatile gidebilirsin. Ev alıp ev satabilirsin. Evliliğine mesela problemlerin varsa onları da halledecek. Miras gibi şeylerin varsa. Ama sevgili akreplerim, bir kotanız var. Yani anne baban acı haber almış olabilirsin veya da akrabalarından bir kotan var. Onu da kaldırırsan inşallah pozitifinen olur. Yani mükemmel olacak senin de bütün hayatın. Yani sen de çok çektin. Mesela iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin bu, bu vakitecek çok çektiniz. İş yerinde, kariyerinde, sağlığında problemler vardı. Yani ağır ağır olsa da noktayı koyacaksın, çok güzel olacak. Mesela tatile gidebilirsin. Ev alabilirsin. Mükemmel. Araba alabilirsin. Arabayı değiştirebilirsin araban varsa mesela. Senin de dilediğin olmaya başladı ağır ağır olsa da.
Yani mesela ummadığın bir yerden bir para akışın geliyor. Sen mesela mucize gibi, miras gibi bir şeyler gelecek. Yalnız Şubat ayında başlayabilir veya da şimdiden de başlamış olabilir. Para akışın gelmeye başladı çünkü. Çok güzel olmaya başladı. Ağır ağır olsa da sevgili akreplerim, kalbiniz çok temiz, titizdir senin de. Yani İşine sadıksındır, borcuna veya da borç isteyebilir. Sen kendin gibi bilme herkesi. Akraban olur, kuzenlerin olur, yeğenlerin olur mesela. Para akışını mesela isteyebilir. Para kaybın var çünkü vermeyi düşünmeyebilirler. Yani verirsen tekrar gelmeyebilir sevgili akreplerim. Ama sağlığınız ağır ağır olsa da noktayı koyacaksın, çok güzel olacak. Ama bir şeyiniz yok, kontrol olmanızı isterim tabii ki. Ayak bölgesi, bacak bölgesi ağrılarım var şu aralar. Ama korkmayınız. Biraz da tabii ki nefes, nefes yollarından bir problem olabilir. Ama korkmayınız. Allah'ın izniyle bence kontrol olmanızı isterim. Ama bir şeyiniz yok, korkmayınız. Ama kontrol olmanızı isterim tabii ki. Sevgili akrep burçlarım. İnşallah negatiflerin dağa taşa gitmesine, senin de inşallah dilediğin olsun. Pozitifler de sana gelmesine, beni izleyenin şansın olsun inşallah. Hoşçakalın sevgili akreplerim.